Ders on sekiz. Starting with this lesson, lessons will be titled Ders. Ders on sekiz. bir, on, iki, yirmi, üç, otuz, dört, kırk, beş, elli, altı, altmış, yedi, yetmiş, sekiz, seksen, dokuz, doksan, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, seksen sekiz, doksan dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Artı, eksi, çarpı, kere, bölü. otuz artı elli iki ne eder? seksen iki. doksan altı eksi kırk beş ne eder? elli bir. dokuz çarpı on bir ne eder? doksan dokuz. sekiz kere on iki ne eder? doksan altı. seksen dört bölü yirmi bir ne eder? dört. doksan beş bölü beş ne eder? on dokuz.
Grammar. Let's review the pronouns we have learned so far. Ben, sen, o. Benim, senin, onun. Annem, babam, arabam, kedim, evim, kalemim, kitabım, kravatım, sütüm, yüzüğüm, yoğurdum, pantolonum. Annen, baban, araban, kedin, evin, kalemin, kitabın, kravatın, sütün, yüzüğün, yoğurdun, pantolonun. Onun annesi, onun kedisi, onun kahvesi, onun babası, onun arabası, onun paltosu, onun mantosu, onun kutusu, onun evi, onun kalemi, onun kalemleri, onun gömleği, onun kitabı, onun kitapları, onun sokağı, onun pantolonu, onun yüzüğü, onun sütü, onun suyu. Of course, onun is placed only for emphasis and can be removed. Once onun has been used in the sentence, you don't have to use it again. Bu Ayşe. Onun yeni elbisesi pembe ama mantosu kırmızı. Şapkası mor ama çantası mavi. Bu Ahmet. Onun yeni gömleği lacivert ama pantolonu siyah. Kravatı mavi ama kazağı mor.
When combined with var, it can mean has. Bu Ayşe. Onun yeni pembe renkli bir elbisesi var. Kırmızı mantosu var. Ayrıca mor şapkası ve mavi çantası var. Bu Ahmet. Onun yeni lacivert renkli bir gömleği var. Onun siyah pantolonu var. Ayrıca mavi kravatı ve mor kazağı var. Onun burada evi var mı? Hayır, onun burada evi yok. Onun evi Ankara'da. Thank you. This is the end of lesson eighteen.